Haftanın ilk birinci çifti kim? Kısmetse olur da ilk defa bir çift birlikte birinci olacak. Bundan sonra da böyle olmasını ümit ediyoruz. Peki o çiftimiz hangisi? ADDİD mi, Hassem mi? Neredeyse ikinizi seçeceğim şimdi.
Ya Seda Hanım, düşünsenize ya.
Gerçekten hiçbir önemi yok. Yemin ederim ki ben zaten bu hafta
Bir yıl boyunca bu kardeşimle beraber bekar bekara yan yana beklemişken şu an hangimiz seçilecek
Ben bilmiyor muyum?
en iyi siz bilirsiniz.
diye bekliyoruz ya. Böyle bir şey var mı?
Efendim geçen sene Adnan ve Semih'i bu evden uğurlarken sizleri evlendireceğim demiştim. Hatta dışarıda hobi olarak bile bunu üstlenecektim neredeyse. <laughs> Ama bu sene geldiler, şu kapıdan alırken onları sözüm var izleyiciye, sizi evlendirmeden bırakmayacağım dedim. Şimdi ben de çok mutluyum. İnşallah da mahcup olmam öncelikle. Ama onları böyle görmek çok güzel. Bana göre hangisi olursa olsun ama sizin birinciniz kim oldu? İlk çift olarak birinci kim çıkacak bu evden efendim? Didem ve Adnan. Gel gel gel. Beraber gelin, beraber beraber.
Sana sormalarını bekliyorsan bana soruyorsun. <laughs>
Evet. Ortanıza gireyim mi? Girmeyeceğim, gelin.
Söyle.
Girmeyeceğim. İlk defa efendim, madem çift olarak birinci seçildiler, aralarına girmiyorum. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür
Kısmetse olur da hep birey seçiyorduk değil mi? Bir kızlardan, bir erkek evinden. İlk defa çift, bundan sonra da böyle olmasını ümit ediyoruz. Hislerinizi alabilir miyim?
ederim. Bugüne kadar tek desteklendiğimizde, kavga ettiğimizde acaba öyle mi kalmamızı istiyorlardı da seçtiler, acaba birleşmemizi mi istiyorlar diye kafamızda soru işaretleri oluyordu.
Ha güzel.
Onu bir tart bence, onu bir ölç.
Neyi?
Onu bir ölç.
Ya bir de bir şey söyleyeceğim Seda abi, nikah töreni gibi duruyor buradan bakınca.
Değil mi?
Sanki böyle hani nikah kıyılacakmış gibi duruyor yani.
Ama şu anda
İnşallah o günleri de görürüz, hep birlikte gideriz.
inşallah.
<clears throat>
Ama şu anda Didem'le beraber desteklediler.
Ve sevdiğim kardeşimle yarıştığım, hani böyle bir şeyin içerisinde olmak zaten ayrı bir mutluluk.
Süper, bence de öyle. Benim söz verdiğim ilk iki kişi bak.
Vallahi
Bir de bir şey daha söyleyeceğim.
hepsine çok teşekkür ederiz.
Çok güzel bir noktaya değindin. Çünkü neden acaba Kısmetse Olur Evi bu hafta çift olarak birinci seçmeye karar verdi diye merak edenleriniz varsa işte tam da Adnan'ın söylediği nedenden. Amacımız bu evde evliliğe doğru gitmek efendim. Güzel aşklar, güzel ilişkiler, güzel temeller atılmasını sağlamak. Çiftlerimizi motive etmek. O tahtaya isim yazmak dedim ya, bir taahhüt.
Evet.
Hani adını en ufak bir kağıdın altına yazsan bir şey imza atmış oluyorsun.